Merhabalar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Size yine yeni bir tarifimiz var arkadaşlar. Meşhur Erzurum kadayıf dolması var. Dışı çıtır, içi yumuşacık, şerbetli şahane bir tatlı. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle şerbetini hazır etmemiz gerekiyor. Şekerin içine iki buçuk su bardağı su koyacağım. Daha sonra ocakta on beş dakika kaynattıktan sonra birkaç damla limon damlatıp iki üç dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım ve soğuması gerekiyor kadayıflarımız kızarana kadar. Tarifi bu videonun altında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şerbetim kaynadı. Birkaç damla limonumu damlattım. Ve iki üç dakika sonra kapatıp altını kenara alıyorum. Taze tel kadayıfım var. Onu güzel elimle e, diderek açtırdım yapışmış kısımlarını. Bu şekilde parça parça kopararak tezgahın üstüne seriyorum. Göz kararı arkadaşlar. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Bu şekilde koparıp koparıp tezgaha seriyorum ve iri kıyılmış cevizim var. Arasına böyle göz kararı koyarak yaprak sarması sararcasına bu şekilde sarıyorum. Sararken çok sıkıştırmaya, sıkıştırmamaya dikkat edin. Benim bu ilk yaptığım biraz sıkı oldu ve biraz büyük gibi oldu. O yüzden biraz daha ben boyutumu küçülttüm. Bu şekilde fazla bastırmadan, çok sıkıştırmadan sarmaya devam ediyorum. Sararken çok sıkıştırmamaya çalışın. Çok sıkıştırırsanız şerbetini çekmeyebilir. Ee, çok bol bırakırsanız yağ çoğu çeker ve aşırı kuru olur. O yüzden bunu böyle birkaç tane sardıktan sonra isterseniz bir kızartın bakın. Siz, sizin nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle devam edersiniz. Bu şekilde ben yine aynı şekilde parçalar kopararak taze kadayıfımdan yine ceviz içimi koyarak sarmaya devam ediyorum. Bu şekilde kenarlarını ortaya doğru düzelte düzelte fazlalıklarını sıkıştırıyoruz hafifçe. Az malzemeyle gerçekten şahane bir tarif arkadaşlar. Ben bayıldım. Siz de deneyin derim. Çok kolay oluyor. Sofrada da çok yakışıyor. Bu şekilde ben sarmaya devam ediyorum dolmalarımı.
Hepsini sardım. Çok da bereketli çıkıyor arkadaşlar. Tüm aileye yetecek kadar. Çok bereketli ve doyurumlu bir tarif. üç tane yumurta kırdım. Çatalla çok iyi bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Burada da bir püf nokta var. Çok fazla yumurtaya bulamamaya çalışın arkadaşlar. Böyle hatta e, dolmanızın bir tarafını batırın ve elinizin avucunuzun içinde o yumurtayı her tarafına böyle elinizde hafif hafif bastıra bastıra çevire çevire her tarafına bulaşmasını sağlayın. Püf noktası burası. E, çok yumurta içine çekmesin. E, bu sefer e, kızardıktan sonra şerbet içine çekmeyebilir. E, tadı değişir. Çok güzel olmaz. E, ne kadar az yumurta yapabilseniz o kadar daha güzel dolmalarımız oluyor. Bu şekilde ben ilk baştakilerini biraz fazla batırdım. Daha az batırıp ev, elinizin ıslahın, ıslahıyla çevire çevire her tarafını avucunuzun içinde ıslatın yumurtayla. Çok fazla bastırmamaya çalışın. Hafif şekli düzelse yeterli. Bu şekilde biraz e, şerbet çekme payı da kalsın. Tüm dolmalarımı böyle yumurt, yumurtaya buladım. Artık kızarmaya hazırız. Kızgın yağa atıyorum orta ateşte. Kızarmalarını bekliyorum. Ocağınıza göre siz kendiniz ayarlanın. Ben böyle pembeleşene kadar kızarttım. İstediğiniz gibi kızartabilirsiniz tabii ki de. Bu şekilde her tarafını pembeye kızarttıktan sonra direkt soğumuş şerbetimin içine dolmalarımı atıyorum sıcakken. Bu şekilde iki dakika şerbetin içinde durması yeterli. Çok çabuk bir şekilde şerbetini çekiyor. Ama siz daha şerbetli isterseniz tabii ki de daha uzun süre bekletebilirsiniz. Biraz tencerem küçük geldi ama şerbetim az olduğu için başka bir şeye aktarmak istemedim. Bu şekilde sırayla yavaş yavaş batırıp bandırıp alıyorum. Dediğim gibi çok güzel şerbetli tarif bu. Çıtır çıtır nefis kadayıf dolmalarım hazır. Hemen şimdiden süsleyerek servis yapabilirsiniz.
Ben çok beğendim. Misafirlerim de çok beğendi arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Gerçekten nefis oldular. Ve artık Antep fıstığıyla süsleyerek sunum yapıyorum ben. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tarifimiz böyle. Gerçekten nefis bir tarif. Deneyin derim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizi Instagram sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel sayfamız var arkadaşlar. Tarifimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Onlar tamamen hepsi ücretsizdir. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.